Köyümüz ihracatı yapmaktadır. Dünyanın her tarafına, buna Rusya da dahil, her tarafına biz turşu ihracatı yapmaktayız.
2 gün sonra geldi ondan. Ya 2 gün sonra diyorum.
Araba buradayken olsaydı iyi olurdu ya.
Kamyon şeyden Mardin'e gitmişler.
Yaklaşık olarak bu olaylardan sonra 5-10 bin ton ihracat kapısı Rusya kapılarını kapadı. Ama bu bizim için hiç fark etmez. Neden fark etmez derseniz, biz gerçekten çok kaliteli bir mal yapıyoruz. Her yerde, dünyanın her yerine pazarlarız. Ondan sonra buradan da sesleniyorum. Mesela çiftçi kardeşlerimiz yok. Çekiniyorlar. Diyorlar ki işte Rusya kapıları kapatırsa. Ben buradan Gedelek adına söz veriyorum. Bütün ne kadar malları varsa gelsinler, turşu yaparız ve onu dünyanın her yerine pazarlarız.
Karışık da büyük geldi. Bamya.
Biz köyümüz olarak üreticilerin her zaman arkasındayız. Üzülmelerine, sıkıntı yaşamalarına gerek yok. Devletimizin almış olduğu kararların arkasındayız. Biz gereken her şeyi yapar, sebzeleri alır, turşusunu kurar ve iç piyasaya ve Avrupa'ya sunarız. Hükümetimizin almış olduğu kararların arkasındayız. Onların tarımcıları desteklediği gibi biz de tarımı her zaman desteklemeye hazırız.
Soğan turşuyu 6 ton turşu geldi.
Rusya olan ilişkilerden dolayı Antalya'daki üreticilerden çıkan sebzeleri turşu olacak olan ürünlerde köyümüzde şu ana kadar 500-600 ton civarında mal gelmiştir. Bunlara üreticilerin sıkıntı çekmelerine gerek yok. Biz Gedelek turşucuları, üreticileri olarak hükümetimizin aldığı kararları doğrultusunda bütün üreticilerimize faydalı olmak için gereken yardımları yapmaya hazırız.